Bu minik şeker taneleri kendi dünyalarında neşeyle oyun oynuyordu. Aniden biri onları almaya çalışınca çok korktular ve etrafa kaçıştılar. Kasabaları yıkıldı, herkes ağlamaya başladı. Kendilerini küçük hissettiler ve üzülerek büyümeyi düşündüler. Sonunda Bay Ekmek'e gitmeye karar verdiler. Yolculuk sırasında bir sosis yanlarından geçerken osurdu ve bu onları havaya uçurdu. Diğer arkadaşları ağlamaya başladı ama liderleri onları motive ederek devam etmelerini sağladı. Gece olduğunda Bay Ekmek'in evine vardılar ve kapısını çaldılar. Bay Ekmek kapıyı açtı, yerdeki şekerleri görünce aldırış etmeden içeri girdi. Şeker taneleri gizlice içeri süzüldü. Bay Ekmek onları süpürmeye başlayınca şekerler bir anda şekil değiştirerek "Bizi büyütürsen sana çok para veririz" dediler. Bay Ekmek düşündü ve içeri gidip bir plastik eldivenle geri geldi. Şekerleri eldivenin içine koydu, mühürledi ve üstüne gülen bir surat çizdi. Şekerler kendilerine bakıp mutlu oldular. Ama birdenbire eldiven patladı, yere düştüler ve tekrar ağlamaya başladılar. Bu sefer Bay Ekmek'in başka bir fikri oldu. Pamuk şeker makinesini getirdi, şekerleri içine koydu ve dev bir pamuk şeker yaptı. Yeni hallerini gören şekerler çok mutlu oldular. Sen de pamuk şekeri seviyorsan yoruma kalp bırak, videoyu beğen ve abone olmayı unutma.